Bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş bizlere. Bir petin aileye uygun olup olmadığını belirleyen en önemli unsurlar nelerdir şeklinde bir soru sormuş. Aslında bu soruya cevap vermeden önce bu soruyu değiştirmek lazım. Bu soru aslında bir pet sahibi olacak aileye, bu peti sahip olacağı bu işte köpekten, kediden ne bekliyor? Yani hayat şartları nedir, beklentileri nedir? Ve ona verebileceği yaşam koşulları nelerdir? Bunların örtüşmesi gerekiyor. Yani birisi için çok uygun olan bir ırk başka bir aile için o derece uygun olmayabilir. Hani mesela bir örnekle verelim buna. Evden artık pandemi döneminde çok fazla insan evden çalışır vaziyette. Bildiğiniz gibi poodle ırkları çok fazla yalnız kalmaktan mutlu olmuyorlar. Yani mutlu olmamayı bırakın, bağırıyorlar, havlıyorlar ve kendileri mutlu olmadıkları gibi sahiplerini ve eğer bir apartman dairesinde yaşıyorlarsa komşularını da mutsuz ediyorlar. Bu onların tabii bakılmasını çok çok zorlaştırıyor. Eğer evden çalışan birisi bir poodle sahibi olmak isterse çok güzel bir birliktelik geçirebilirler. Çünkü onun dışında gayet özellikleri iyi bir ırk. Ama ben sabah işte 9'da çıkacağım, akşam 4'te geleceğim veya işte 10'da çıkacağım, 3'te geleceğim, 4'te geleceğim diyen birisi için de uygun bir ırk olmuyor. Dolayısıyla öncelikle kendi hayat şartlarınızı bir göz önüne almalısınız. Köpekle besleme sebebiniz nedir? İşte o sevgiyi yaşamak, o sıcaklığı yaşamak, o paylaşımı yaşamak. O zaman köpeğin ırkının karakterlerini seçmelisiniz. Yani neden biz aslında hayvanseverlere ırkları tercih etmelerini istiyoruz? Nedeni şu: bir ırk belli olduğu zaman onun özellikleri belli oluyor. Yani neyle karşılaşacağınızı %70, %80 biliyorsunuz. Bir poodle'ın kendine göre özellikleri var, bir morkinin özellikleri var. Yok ben çok titizim, hayatta tüye tahammül oranım azdır veya köpek tüyü bana alerji yapar diyenlerin mecburen tüy dökmeyen ırklardan, işte morkilerden, maltipulardan, poodle'lardan edinmesi gerekir. Yok ben hiç titiz değilim, ben rahatlıkla tüymüş, kokuymuş umurumda olmaz. Ama ben işte çıkacağım köpeğimle her gün 2 saat yürüyeceğim, koşacağım diyen birisi enerjik olan, enerji level'ı fazla olan ırklardan edinmeli. Dolayısıyla burada aslında şu pet size uygundur diye bir şey söylemek yanlış. Herkese uygun olan ırk farklı.
Burada da hayvanseverlerin yaptığı en büyük hatanın gene de altını çizmek istiyorum. Resmine bakarak pet seçmek. Yani bizler tabii ki görsel güzellik dünyanın her noktasında önemli ama bizler karaktere görsel güzellikten daha fazla önem veriyoruz. Çünkü görsel güzellik bir müddet sonra sizin için artık alışıldık bir şey haline gelecek ama köpeğinizin karakteri hiç değişmeyecek ve eğer bu karakter size hitap etmiyorsa o 15 yıl size çok zor geçebilir. Büyük umutlarla aldığınız, büyük hayallerle aldığınız petinizle çok da mutlu veya istediğiniz kadar mutlu olamayabilirsiniz. O yüzden de benim size tavsiyem beslemeye karar verdiğiniz köpeğin olsun, kedinin olsun fizikten çok karakter özelliklerini incelemeniz ve sizin ona vereceklerinizle ve beklentilerinizle örtüşüp örtüşmediğine göre de pet seçimini yapmanızdır.